Birimizi bayıltır ama o.
Bayıltmaz. Canı çok az. Çok yedi TP'den.
Hadi gidelim hadi hadi. Aa dur dikey var onu alayım.
Allah ne var mı fazla?
Yok fazla. Yarım var yarım takmış. Muhammed yarımda değil. Yarım değil. Değil.
Ulan ne biçim canım aldı lan o adam.
Adam.
Gel arabada basarsın gel. Gürkan bak arabayı bindin ya. Durduğu anda bastığı zaman basıyor bak dur. Dur bir.
Kiti diyorum kanka.
Şu an mesela enerji.
Ben o zaman sağlık biliyorum. Sağlık çantası bastım ben onu bas.
O adam buradan geldi de.
Valla.
Evet. Abi pencereden çıkmayın ya. Adam direkt indirirler.
Geri dön, geri dön, geri dön diğer aracı al. Geri dön diğer aracı al. Bunun benzini az.
Alacağım.
Enemies ahead!
He?
Bu da aynı bok.
Nereye gidiyorsun?
Bir dakika abi, adam arıyorum. O kastı.
Hasta ya.
Pochinki'den geliyor olabilir. Orada dur istiyorsan.
Aa önümüzde araç var, önümüzde araç var, araç var önümüzde.
Dur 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 dur. Dur.
Basıyorum gel.
Aha adamlar.
Ya.
Bas bas şimdi bas gel bak gel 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 gel.
Burada da adam var.
Oğlum nereden sıkıyor bu? Hani?
Gel gel bin bin bin.
Arkada da araç var.
1100 1100 gelin gelin, ortada kalacağız gelin.
Binme binme.
Gelin. Bu adamlara direkt basıyorum. Rushlayın.
Yavaş yavaş.
M4 var lan.
Ben bin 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 bin. Hadi şu adamları gidelim. Bin bin. Bin. Bırak şu loot'u. Sokacağım loot işi. Hadi hadi.
Amına koyduğum bir tane uzun şarjör bulamadım oralarda ya.
Hadi.
Of. Ya yemin ediyorum var ya, oynamayacağım sizden ya.
<laughs> Bak bu loot işi böyle bakarsak vallahi ölürüz.
Lan gerizekalı, mermim yok mermim.
Mermi değil.
Ne istiyorsun?
Bir şeyde
İstemiyorum bir şey ya.
Muhammed yanlış yere gidiyor.
Adamlar geldi.
Arabanın benzini bitecek Muhammed. Arabanın benzini bitiyor Muhammed. Nereye gidiyorsun?
Onlar gidiyor, onlar gidiyor.
Ha başlatacağım oyunu.
Belanı versin.
Gidelim abi şunlar bir lootlayalım. Al. Lootlayın. Heh. Lootlayın.
Lan
Araba var orada.
İyi.
Araba var orada.
Araba yanmıştı. Girme oraya yalanda. Bak alana kalacağız, öleceğiz alanda.
Yok ölmeyiz.
Of.
Al lootlayın bakayım. Hani araba hiç bile yanmamış.
Ben kompansatör alayım.
Lootlayın.
Nerede benim kompansatörüm? Almışlar işte oğlum. Bizden biri aldı işte. Bizimkilerden biri aldı. Almış tam neyse.
Ben bir şey almadım. Ben kompansatör attım.
Ne abi ne? Bana söyle.
Keskin nişancı kompansatörü vardı ya.
Abi bende keskin nişancı kompansatörü yok.
Hadi bin. Benzin yok bu arabada. Binin bin.
Bende yok abi böyle bir şey.
Allah sizin belanızı versin.
Yetişiriz yetişiriz.
Bekle bekle.
O adamlar kaybettik ya.
Turbo basma. Turbo basma.
Ya gider araba ya. Rahat gider araba.
Evet.
Ne gitmez ha şimdi bitiyor amına koyayım.
Ya gider gider.
Önümüzde araç var mı?
Böyle fazladan 6x olan var mı ya?
Alana gitmesi önemli değil. Ya alan bizi karşıladılar.
Karşılamazlar. Ben sen değilim.
İnşallah karşılamaz.
Bu evlerde adam var. Kesin. Oo kastı.
Evlerde adam var diyorum, bodoslama gidiyor.
Of, oyun çok kasıyor lan.
Kastı.
Oo, gelen var o zaman.
Aynı binaya gelin, aynı binaya.
İşte işte işte.
Nerede lan?
İşte ne işte.
Araç geldi arkamızdan, araç
Enemies ahead!
Geliyor.
geldi arkamızdan, araç. Arkamızdan araç geldi.
Gitti gitti.
Acemi lan bunlar. Basın arkasına.
Aman koyayım, burada benzin. Ne? Allah Allah, benzin var bize. Aha.
Bir tane yedi benden headshot.
Nerede?
Nerede?
Bir baygın, bir baygın.
Bayılttım bir taneyi, bayılttım.
Nerede?
Bir tane daha bayılttım. Burada bak, burada burada. İkisi de baygın.
Enemies ahead!
Biri öldü. Birini besasiz.
Oha, fena bitirdiler.
Ulan Gürkan nasıl saldın lan onu benden? Düşmanlarını sıktığım nasıl saldın onu benden?
Onu ben bayıltmıştım ya.
Enemies ahead!
Araba geçti.
Enemies ahead!
Abi bir şey söyleyeceğim. Alana gidelim. Alana gidelim. Alana gidelim yavaştan.
Kite ihtiyacı olan var mı? Böyle kite ihtiyacı olan var mı?
Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok abi. Alana gitmemiz lazım. Ben size söyleyeyim.
Araç, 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 araca.
Önümüzde adam var beyler.
Muhammed'in orada araç var. Muhammed'in orada araç var.
Orada adam var.
Muhammed aracı al.
Enemies ahead!
Benim anlamadığım bu adamları kim taradı? Siz mi taradınız lan şu arabanın oradaki adamları?
İki tanesini ben bayılttım onların. Ağzına sıç. Abi gene okuttum kar 98'i. Son anda.
Bunda kar var, isteyen alsın.
Abi bir 6x yok mu orada 6x?
Oğlum bu adamlar verip.
Sprey atmam lazım benim, yoksa olmuyor.
Var bende var. Ben sana veririm.
Var burada, gel.
Ay Allah razı olsun. Şimdi bu oyunu alırım sizin için bak. Burada dünyada ne ararsan var. Avuk bile var.
Hadi abi, araçta benzin var mı?
MK var lan bunda. Gel.
Benzin yok şunda, az var, şuna bakıyorum.
I need a scope.
Gel gel gel.
Abi 6
Gel gel. Ya bin Muhammed bin. Ya. Bir tane bin.
Adamlar yerini aldıktan sonra bize mi geliyor?
Turbo basma kanka. Turbo basma.
Ya Allah.
Ya bin şuna ya.
Abi bırak zilot yapma. Arabalara binin. Gide şu oyunu alalım ya. Niye binemiyorum lan ben?
Yok sanki girdiği yerden yapıyorlar ya. Biz kendi şeylere dikkat edin.
Arabada benzin yok. Turboya basma.
Önümüzde araç, önümüzde, önümüzde araç.
Ha.
Dur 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 gitme gitme.
Dur değil mi?
Abi iki tane iki.
Tamam baba hepsi öldü.
Bunların ağzına sıçtık hepsini.
Bir kişi bile alamadım ya. Bir kişi bile alamadım.
Oğlum hepsini ben öldürdüm lan.
Ben iki kişi aldım.
Nasıl alamadık?
Ben iki kişi aldım abi.
Bir kişi. Ben bu sefer iyice yatmışım ben ya.
Alo.
Bir, kaç tane leşim var adaş?
Çevreye koy.
İki kişi kaldı ha.
Adaş bu sefer iyi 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 gitti ya.
Şefat mı? Alo. Bine akası.
Ağaç burada değilmiş. Ama gören söylesin de iki kişiler hiç riske atmayalım. Bu oyunu bizim almamız lazım.
Araba nerede? Araba nerede? Araba arabayla arabaya gidelim.
Şu adamların arabası
Abi araba
Arabada benzin yok.
Benzin yok arabada.
O adamların arabası patlar ya.
bizim araba kötü. Bizim araba kötü kötü. Binmeyelim, bilmeyelim, bilmeyelim gel. Gel bilmeyelim, bitirmeyelim bu işi.
Patlar patlar.
Patlar patlar abi. Çok birbirimize uzak ya.
Şu an görüldü atın abi görürsün.
Düşman yok abi. Havaya atıyor.
Bir kişi vallahi bizi alır.
Havaya atıyor. Bok alıyor. Nereye alıyor lan? Burada lazorı game sunucusu var lan. Nereye alıyor? Adamı sikerim tövbene yani. Gelsin alsan sen. İkisini de bana bırakın. Hiç ellemeyin.
Adamlar sıksa bile şey görse bile bizi sıkamaz ki dört kişiyiz de korkarlar.
Adamlar %98 şurada bak.
Tepeye baksanıza.
Enemies ahead!
Adamlar buralarda bir yerlerde.
Arkamızda kimse yok.
Gelin abi.
Misin?
Ne bileyim hiç kazanmayacağız gibi şey.
Abi nedense benim de arkamdan tedirginim arkadan.
Şu en son vurduğumuz araba vardı ya. Adam altına inemedi. <laughs> Adam hiç altına inemedi. Sisi kim attı la?
Arkamıza bakıyorum ben ne olur ne olmaz. Siz gidin aşağı.
Avuk var burada, almak isteyen alsın.
Arabayla benimle gelen var mı?
Gitme bir yere.
Ben zaten arabasız da gezdim bütün yeri.
Göremiyorum.
Adamları gördüm. Adamları gördüm.
Nerede adamlar?
Burada.
Enemies ahead!
İkisini de alacağım onları.
Mama gel beni al basalım. Mama beni niye almıyorsun ya?
Yalnız gitme. Yalnız.
Nerede ki?
Bizi alın. Bizi alın. Arabayı bırak. Arabayı bırak. Bırak arabayı. Bırak arabayı.
Ya bırakmam arabayı. Ha gördüm.
Yattı orada. Oğlum niye gidiyorsun tek başına?
Gitmiyorum ki ben. Gel gel gel. Gitmiyoruz gel. Alanı gidiyoruz gel. Boş ver gel. Gel.
Gel alalım bunları gel.
İçeride içeride çok az o. İçeride lan.
İşte budur be. Alright now come on baby. Fucking for you baby. Come on.
Sana söyleyeyim, biri adam düşman camdan atladı. Gürkan da camdan içeri girdi aynı anda.
Vallahi ona çok güldüm öyle. <laughs>
Bir şey yok ya.
Bir de gidiyor içeride arıyor.
Vallahi ona çok güldüm ha.
Hala loot yapıyor. Lan hala loot yapıyor lan.
Nasıl ya ben senden sen benden kil çalmışsın ha. Ulan sen var ya adaş var ya.
Ne söyleyeceğim? Hala loot yapıyor loot.
Ama iyiydi ha. Adam içeri ben dışarı, adam dışarı ben içeri. Anasını sattım ha. Vallahi güzel oyundu ha. Ha bu son iyiydi.
Hı.
Mehmet abi nereye gitti?
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bilmem. İyi akşamlar arkadaş.
Sen niye gittin ya?
Adaş.
Ha.
Adaş yarın
Adaş gidiyorum dedi o yüzden ben.
beni ara ha, unutma o istediğim konuyla ilgili.
Tamam ararım.
Siz herhalde devam edeceksiniz ya.
Aynen.
Aynen bir oynarız biz.
Ne deriz ya?
Vallahi size katılmayı çok isterdim de sabah iş var. Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Aynen aynen. İşin var senin.
Allah'a emanet kardeşim.
Kendine iyi bak.
Mahmut sen konuşma lan. Muhammed. Zaten şey diyor diyor ya eğreti oluyorum sana.
Sen nasıl istersen.
<laughs>
Aynen.
Arkadaşlar çok son oyun mükemmeldi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Öpüyorum.